Kronik böbrek yetmezliğini tetikleyen sebeplerin başında yüzde doksan dokuz tansiyon hapı, diyabet hapı, kolesterol hapı. Bu üç hap. Vatandaş diyor ki ya günde bir tane hap alsam ne olur? Atıyorsunuz ama sürekli böbrek gidip süzecek bunu.
Çok şey olur. Tabii.
Sürekli ve düzenli alınan tansiyon hapları, diyabet hapları, kolesterol hapları böbrekleri çürütüyor. Bu nedenle hap alanlar sonunda diyalize mahkum kalır, Allah korusun.
Aman dikkat.
Haptan kurtulalım. Tansiyon nedir ki? Tansiyon alıç kullandığınız alıç forte tansiyon problemi biter, kolesterol problemi biter.
Peki.
Veya keçi sedefi forte şeker hastalığı biter. Çok kolay.
Peki. Her şeyin çözümü var. Ölüm hariç diyoruz.
Çözüm var elhamdülillah.
Yeter ki araştıralım sevgili seyircilerimiz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Saygılar.
Eksik olmayın. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarını arayarak bir kez daha söyleyeyim efendim. Daha fazla bilgi alabilirsiniz. Biz şimdi Hayatımıza Sağlık programı olarak kısa bir araya gidiyoruz. Aranın hemen sonrasında birlikteliğimiz farklı konu ve konuklarımızla devam.